Tamamdır, akşam yemeği de neredeyse hazır. Hı? Ya ne yapıyorsun sen? Sabahtan beri şeker yiyorsun.
Gökçe, bu şeker makinesi aldığımız çok güzel oldu valla.
Ya şapırdatmadan yer misin rica ediyorum. Ben şapırdatmayı sevmiyorum. Ayrıca şu makineyi döndürüp durma, bozacaksın. Şekerleri yarıya indirmişsin.
Çık.
Ya artık yeme, şapırdatma diyorum. Allah Allah. Aa, bu da kim böyle? Kapı çaldı. Aa, Kerem komiser hoş geldin.
Gökçe, Gürol nerede? Gürol çabuk söyle, çabuk.
Tamam, orada sakız çiğniyor Gürol. Gürol buraya gel, Kerem komiser seni çağırıyor.
Kerem komiser gelmiş. Ha? Ne oldu Kerem komiser?
Size bir sürprizim var ama bekle, gözünüzü kapatın.
Ha, gözümüzü mü kapatalım? Kapattım.
Tamam, ikinizi kapattığınıza göre şimdi yavaş yavaş yürüyün. Bana sesime gelin.
Tamam, geliyoruz, geliyoruz.
Sesime gelin. Sesime. <laughs>
<coughs> Bu ne ya?
Bu da ne? Ha, olamaz. Kerem komiser ne yaptın sen? Bu.
Sizi sahte blokta trolledim. Çişe düşürdüm. <laughs> Troll.
Allah seni kahretmesin.
Ay, çiş içinde kaldım.
Her yerim çiş oldu Gürol, şu hale bak. Kerem komiser çıkart bizi buradan, yoksa seni mahvederim.
Hayır, çıkartmayacağım. <laughs> Pışık yağlı kaşık.
Ay, Gökçe ne yapacağım ben?
Ya ne demek çıkartmayacağım? Bilmiyorum Gürol, buralarımı kırsak bir şeyler yapmalısın, bir şeyler yapmalısın.
<coughs>
Tamam be, tamam tamam, ağlamayın, her yerin şiş oldu zaten. Alın şu merdiveni de şuradan çıkın. Sizi nasıl da trolledim ama ezikler.
Sana gününü göstereceğim. Şuradan bir çıkayım. Allah Allah ya Gürol, aç aç aç. Gel buraya, seni mahvedeceğim. Senin benimle derdin ne?
Aa! Tamam ya tamam, ufak bir troll yapayım dedim. Eşek şakası.
Bu eşek değil, eşeğin de eşek şakası ya. Çişe düşürdün bizi. Leş gibi kokuyorum.
Evet, burnumun direği kırıldı.
Hemen kapat orayı.
Bence de gidip duş alsanız iyi olur. <laughs> Neyse hadi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Adios amigos.
Ha? Yo var ya, beni sinir ediyor Kerem komiser bazen. Her yerim çiş oldu Gürol.
Ay, Gökçe benim de diş oldu. Bir gidip duş alsam iyi olur ya. Ama bunun da yaptığını da yanına bırakmadım bence. Şuna bak, hala dalga geçiyor.
Aslında hiç de bırakmayı düşünmüyorum. Aklımda bir fikir var. Madem bizi trollüyor, biz troller ustası olarak biz de onu trolleyelim.
Aa, evet. Evet, ben de onu diyorum zaten. Ama nasıl trolleyeceğiz? Benim aklıma bir fikir gelmiyor.
Benim aklıma geliyor. Görünmez olma iksiri içeceğiz ve ondan sonra görünmeze dönüşeceğiz. Sonra da onu bütün gün korkutacağız evine gidip. Ne dersin?
Aa, çok güzel bir fikir. Ben buna katılıyorum. Tamam ama görünmezlik iksiri içerideki sandıktaydı.
Evet, onu bana getirebilir misin?
Bekle.
Heh.
Tamam. İlk önce şuraları bir kapatayım da bir tamir edeyim ya. Evimizi mahvetti gitti adam he.
Evet, gerçekten çok kötü oldu. O sırada ben de duşa gireceğim Gürol. Yani gerçekten de iğrenç kokuyorum. Bu arada sen de iğrenç kokuyorsun. Bir girsen fena olmaz. Ha, şuraya girelim.
Tamam sen bir gir, ben de iksirleri alıp geliyorum.
Tamamdır, şöyle en azından üstümü yıkayayım. Hı, tamamdır, tertemiz oldum. Yaşasın. Tamam.
Tamamdır. İksirleri buldum Gökçe. Ben de bir duş alsam iyi olur gerçekten. Şöyle. Oh, oh.
Ya Gürol kapını kapatsana Allah aşkına. Gerçi aman çok meraklıyım sanki sana.
Bakma be, bakma bana.
Hadi iksirimi getir artık.
Ah, tamamdır. Misler gibi kokuyorum. Neredesin?
Ya oturma odasında seni bekliyorum. Hadi artık.
Aha.
Bu senin, bu da benim. Ama şimdi içmeyelim. Gidelim bir Kerem komiserin evin önüne. Bakalım evin içinde mi? Boşuna içmiş oluruz yoksa.
Tamamdır, hadi o zaman gidelim. Gel bakalım benimle, kapıyı ört sakın hırsızlar girmesin. Hadi artık gidelim.
Gökçe var ya, onu bir trolleyeceğim şimdi. Bir trolleyeceğim var ya, göstereceğim onu gününü ya.
Ben de çok fena trolleyeceğim. Onu çok fena korkutalım Gürol, ne diyorsun? Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın.
Evet, onu çok fena korkutacağım. Var ya, şehirden gidecek. O kadar derece korkutacağım.
Sizce Kerem komiseri nasıl trollemeliyiz? İşte Gürol, evine geldik sayılır. Arkadaşlarımız da o sırada bize yorumlarda yazsınlar. Onlar ne diyorsa onları yapalım.
Aynen öyle. Ha, bir dakika camdan bakalım nerede? Aa, orada uyuyakalmış.
Aa, tam zamanı o zaman Gürol içeri girmenin, ne dersin?
Hadi bakalım o zaman sen içmeye başla, ben de içiyorum.
O zaman gel yanıma gel bakalım. Artık içebiliriz. Şöyle elime alayım bakalım. Ve tamamdır. 1, 2, 3.
Aa, görünmez olduk. Gökçe şuna bak.
Evet, vay canına. Ben seni görebiliyorum Gürol. Sen de beni görüyorsun değil mi?
Evet, ikimiz de görünmez olduğumuz için görünmez her şeyi görebiliyoruz. Ve bu arada senin kafanın arkasından Gökçe <chuckles> ev gözüküyor.
Asıl senin kafanın, bedeninin arkasından çimenlik ve ağaç gözüküyor. <laughs> Gerçekten çok iyi.
<chuckles>
Hadi artık gidelim ve troll başlasın Gürol.
Bekle bekle. Ne yapalım biliyor musun? Şöyle kapıyı açıp kapatalım, böyle hayalet sesi çıkaralım. Korksun bu da.
Gerçekten mantıklı. O zaman 1, 2, 3.
Aa, aa, lan ne oluyor? Lan kapıya ne oluyor? Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ay, gerçekten hiç güleceğim yok. <laughs>
Aa, yerlere yattım gülmekten.
Evet. Ne yapıyor bu ya?
<chuckles>
Kapıyı aç kapa yapıyor.
Lan bu kapı... Lan ulan var ya, bu kapıyı ben ne zaman yağlayacağım diyorum, unutuyorum. Rüzgardan kapı açılıp tabii kapanır. Kapının kilidi bozulmuş ya.
Aa, olamaz. Gürol içeri gir hemen. Rüzgardan kapandığını zannediyor. Akılsız kafa. Ama sen şimdi görürsün. Aa, Gürol burada yiyecekleri var. Koş bana dolaptan acı biber getir. Koş bakalım.
Tamam tamam, hemen getiriyorum. Bekle bekle, çok güzel olacak.
Böylece hamburgerin içine acı biber koyacağım.
<chuckles>
Ama Afrika acısı olsun. Kerem komiser acıyı sever. Vardır evinde.
Valla şöyle bir kırmızı biber gördüm. Bu Adana biberi galiba. Şöyle şunların hepsini atayım ben sana.
Vallahi olabilir gerçekten. Adana biberi olabilir. Adana biberi çok acı olur. Bu arada arkadaşlar sizler hangi şehirden izliyorsunuz ve nerelisiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi o zaman gel bakalım. Şimdi şöyle yapalım bakalım ve atıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yok ya, bu kadar yetmez. Birazcık da tatlısına.
Gökçe tatlının içine at, tatlının içine. Şunu da at.
Evet evet, atıyorum atıyorum.
Oh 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 oh.
<laughs> Kerem komiser var ya, bunu yiyince alev alacak, alev alacak. Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Ay, bayağı bir attın. Hepsini at, hepsini at Gökçe.
Hepsini mi atayım? İyi tamam, hepsini atıyorum o zaman böyle. Tamam tamam, şuna da serpiştireyim, şuna da serpiştireyim.
Of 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 of. Ay, ben olsam bunu yemek istemezdim he.
Ya Gürol ya, hasta olacak, daha fazla atmayayım bence.
Tamam, bence de bu kadar yeterli. Ne yapıyor be orada?
Zaten bitti ki. Ha bilmiyorum.
Şuna bak.
Aa, akılsıza bak, ne yapıyor orada?
Ah ulan ah ulan hayat. Şarkıcı olacaktım. Komiser oldum. Ah lan hayat, ah ulan hayat. Benim sesim çok güzel be. Mingo fılalar, Gordon ağırlar. Her gün yeni bir arabalar.
Ha?
Mingo fılalar.
Ne diyor bu ya? Şarkıları karıştırıyor galiba. <laughs> Bu hani futbolcu olacaktı. Bir futbolcu olacağım diyor. Bir şarkıcı olacağım diyor. Sonra da
Aa, karnım gurulduyor. En iyisi gideyim de bir yemek yiyeyim ya. Şöyle. Oh, tatlım ve hamburgerim.
yesin yesin bakalım.
Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Çok lezzetli duruyor. Na, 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 tamam.
Gürol gözlüğüne çok komik duruyor.
Eh, ne,
<laughs> Gürol şunun haline bak. <laughs> Acıdan kafayı yedi.
Ağzı yanıyor, ağzı yanıyor.
Ha?
Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor.
<laughs> Gerçekten de çok yandı. Gürol fazla abartmamışızdır inşallah. Baksana her yeri yanıyor. Aa, nereye gidiyor?
Aa, nereye gidiyor be?
Ağzımı şimdi küvetin içine sokacağım. Püh püh püh.
Aa, Gürol lavaboya girdi. Onu lavaboda da trollememiz lazım.
Ne yapabiliriz? İyi, buldum.
Hı?
Gökçe. Şimdi ben bu kovanın için çişimi yapacağım, tamam mı? Sonra bu şiş kovasını gidelim Kerem komiserin başından aşağıya dökelim.
Aa, <laughs> tamam olur, bu çok mantıklı. <laughs> Hadi gel.
Şimdi bekle. Şöyle. O hadi. O, yapıyorum, yapıyorum. Oh, tamam yaptım. Al.
Ha? İyi, ben buna dokunmasam mı? Kenarlara sıçramış. Artık çok geç, aldım elime. Aman neyse, hadi gel gidelim. Ne yapıyor?
Tamam, ben seni burada bekliyorum. Hadi sen git.
Tamam tamam. Ha, işte burada. Şuradan aşağı. Hoppa.
Aa, lan ne oluyor?
<laughs>
Her yerim çiş oldu. Her yerim çiş oldu. Her yerim çiş oldu. Lanet olsun.
Gürol o burada çişle boğuşurken ne yapalım biliyor musun?
Nereden geliyor bu çiş?
Hemen aşağı inelim ve aşağıya korkunç şeylerden koyalım. Ne dersin?
Anlaştık, tamam. <laughs> Hala çişi kapatmaya çalışıyor.
Her yerim çiş oldu. Abi lanet olsun, neler oluyor? Sabahtan beri başıma bir şeyler geliyor. Hamburgerimde acı biber. Burada çiş. Bismillah. Eve hoca getireceğim şimdi. Hocaya dua okutacağım.
Oh. <laughs> Hocaya dua okutacakmış. Hadi gel bakalım. Ha, gel şimdi artık buraya korkunç şeyler koyabilirim. Malzemeler sende olacaktı. Verebilir misin rica etsem?
Hemen veriyorum Gökçe. Al bakalım şöyle. Şu iskeletler aynen. Bunları var ya her yere her yere koyalım, tamam mı?
<laughs> Tamam tamam Gürol dur yeter. Bu kadar fazla vermene gerek yoktu.
Tamam. Ben de şöyle koyuyorum kafaları. Ay çok korkunç.
Bunu böyle buraya sabitleyebiliyor muyuz acaba? Ya da şuraya şöyle denesem? Olmadı. Neyse ben de buraya koyarım. Şöyle şuralara koyalım. Her yere koymuşsun zaten Gürol. Şimdi buraya böyle koydum. <laughs> Vay canına. Var ya gece karşıma böyle bir şey çıksa korkudan dilimi yutarım.
Bak bak bak. Yemek yerine ne koyacağım buraya biliyor musun? İskelet kafaları.
<laughs> Gerçekten çok eğlenceli olacak.
<laughs>
Tamam bakalım. Bence bu kadar yeterli Gürol. Her yere koyduk. Baksana şuraya.
Ay harbiden çok korkunçtu. Bir tane de şuraya koyayım mı şöyle şundan?
Aa, <laughs> olur olur.
<laughs>
Gürol bak bu sana benziyor.
Ne, bana mı benziyor? Hadi be oradan. Bence bu senin makyajsız haline benziyor. <chuckles>
Makyaj salim. Bir kere ben makyaj yapmıyorum. Doğal güzelim.
Makyajsız. Bence bana benziyor. Ah!
Ya bak böyle senin sinirini bozma. Beni çıldırtma.
Oh be, sonunda çişi de kapattım, iyi oldu. Bir aşağı ineyim. Bismillah bismillah ya. Vallahi yeter, sabahtan beri başıma işler geliyor.
Gökçe geliyor. Aha.
Geliyor geliyor. Bakayım.
Ha?
Evet işte orada.
Ne oluyor? Lan bunlar ne? Bunlar ne?
Gürol bak bak, elime iskelet aldım.
Lan.
Havada uçan iskeletler görecek. Biz senin lanetiniz Kerem komiser.
Ha?
Havada uçuyorum.
Havada uçan iskeletler mi? Havada uçan iskeletler mi? Bismillah, yerde ölüler var. Allah'ım neler oluyor, neler oluyor. Ben yukarı çıkacağım. Kendimi odaya kilitleyeceğim. Kendimi odaya kilitleyeceğim.
Aa, kendisini odaya kilitlemeye gitti Gürol. <laughs> Gerçekten de çok komik. Nasıl da korktu.
<chuckles> Güzel güzel, planımız başarılı gidiyor. Gökçe, benim aklıma bir fikir geldi. Bak elimde kamera var. Al bakayım, sana da verdim. Kerem komiserin şu anki fotoğraflarını çeksek ve evin her yerine Kerem komiserin şu anki fotoğraflarını koysak. Kerem komiser ne düşünür?
Gerçekten de çok korkar ama kamerayı verdin, kağıt vermeyi unuttun. Kağıt da verebilir misin?
Tamam, hemen veriyorum. Yani birisi benim böyle başıma bunlar gelse, iskeletler falan gelse ve bir anda birisi benim fotoğraflarımı anlık bir şekilde çekse, buralara koysa, valla altıma yapmayı bırak, kakamdan roket yaparım. <chuckles>
<laughs> Evet gerçekten. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Aa, burada değil. Bu kendini nereye kilitledi ya? Ha, burada galiba. Aa, orada işte. Dur dur, fotoğrafını çekiyorum. Üstünü değiştiriyor.
Dur dur. Ben de çekiyorum Gökçe, şöyle tam da gözünün önüne gelelim, şöyle çektim. Çektim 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 çek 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 çek.
<laughs> Beni izleyen herkes Kerem komiserin donlu halini görecek.
Bir de poposunu çekelim.
Ha, çekeyim çekeyim. Tamamdır Gürol. İşte çektik Gürol. Hadi artık fotoğrafları yerleştirmeye gidelim. <laughs>
Aha, uyuyakaldı Gökçe. Hadi gidelim bakalım.
Tamamdır. Şimdi buraya bir tane yerleştiriyorum. İşte bu çok iyi oldu gerçekten. Bir tane de şöyle şuraya koyayım. <laughs> Gürol şunlara bak.
Ben de koyuyorum. Ben de koyuyorum.
Oh. Burada tam popişini çekmişsin.
<giggles>
Burada tam önünden çekmişsin. Burası arkası. Gerçekten de çok komik fotoğraflar Gürol. Uyurken bile var fotoğrafı.
Aynen öyle. Hadi gidip onu uyandıralım. Peki nasıl uyandıracağız onu?
Tabii ki de okla uyandıracağız Gürol. Bak elimde ok var. Şimdi bu okları ona yerleştireceğim ve pat diye uyanacak. Hadi gel bakalım. Şimdi gidelim ve oku atalım. Gel gel benimle gel. Şimdi işte burada şöyle yaklaşalım.
Tamam, geliyorum.
Tam şöyle popişine bir tane hoppa.
Aa! Lan elime ok saplandı. Nereden geldi bu?
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha şöyle hoppa. İşte bu.
Aa! Lan nereden geliyor bunlar? Nereden geliyor? O odada bir yerden geliyor. Camdan birisi bana ateş ediyor. Olamaz. Hemen aşağı inmem lazım. Çabuk bir şekilde aşağı inmem lazım.
Gürol gel gel in in bakalım.
Ha, gidiyor Gökçe.
Ay görünmez olmak ne kadar da güzel. Bizi asla göremiyor. <laughs>
Hı? Lan bunlar ne? Bir dakika. Bu benim uyurkenki fotoğrafım. Bu benim yatarkenki. Bu benim popomun fotoğrafı.
Üstümü değiştirirkenki fotoğraf. Aa, benim birisi fotoğraflarımı gizli çekmiş. Ama etrafta kimse yok. Oh, ben gerçekten korkmaya başladım. Gerçekten de garip şeyler olmaya başladı.
Gürol gerçekten de korkuyor.
Ben gideceğim, bahçede duracağım. Bahçeye gideceğim abi, yok yok olmaz. Gerçekten böyle olmaz. Evin içinde duramam.
Aa, bahçesine gitti Gürol. Gürol, onun zulasını patlatalım mı, ne dersin?
Zulası mı? Ne zulası ya? Zulası var mıdır ki evde?
Evet var, benimle gel. Ben onunla çok yakın arkadaş olduğum için bana söylemişti. <laughs> Bak işte tam olarak da burada.
Oo, şifreli bir sandık. Ulan var ya kesin bunun içinde para vardır he.
Evet kesin vardır ama şifresi ne acaba?
Şöyle bakıyorum etrafa. Sandıkta kesin var ya bunların içine koymuştur Kerem komiser.
Aa, burada bir kitap var. Evet tam buraya koymuş akılsız. Bir bakayım şifre. Evet şifre 1323. <laughs> Gürol şifreyi buraya yazmış.
<chuckles>
Neyse şu şifreyi tekrar koyayım. 13. Hani hırsız gelse buraya bakacak da buraya bakmayacak mı Allah aşkına?
Harbiden bir de gitmiş şifreli sandığın yanına koymuş şifreyi de.
Evet.
<chuckles>
İşte burada Gürol, elmaslara görmen gerekiyor.
Oo, elmaslara bak. Oha. Oha.
Gerçekten inanılmaz bir sürü şeyleri var, görüyor musun?
Evet bayağı bir zengin olduk. Neyse neyse. Bunu sonra veririz ama şu an vermeyelim bence. Korksun bence Gökçe.
Tabii ki sonrasında hemen geri iade edeceğiz. Şu an troll için gerçekten de çok iyi.
Bu fikir gerçekten de benim aklıma yattı. Yukarı çıkayım, elmasları alayım. Bir hafta iki hafta şöyle şehir dışında bir otelde kalayım. Sonra bence evdeki kötü ruhlar gider diye düşünüyorum.
Aa Gürol.
Aha, elmaslarını almaya geliyor.
Evet gel gel buradan çık. Elmaslarını almaya geldiği sırada hemen ona gaz bombası atacağım.
Aha şöyle işte burada 1 3 2 3 şifreyi yazalım. 1 3 2 3. Ha? Ha? Elmaslarım nerede?
Tam zamanı, tam zamanı.
Olamaz, elmaslarım yok.
Kapıyı da örteyim şöyle.
Ha? Bu da ne? Bu da ne? <coughs> Neler oluyor? Neler oluyor?
<laughs> Bakayım.
Ah, ah, ah.
Gürol orada kokudan bayıldı. Osuruk kokusundan şunun haline bak. <coughs> Ay ben de bayılacağım.
Ay, iğrenç. İğrenç kokuyor.
Uzak dur, uzak dur. Bu osuruk kokusu gerçekten de çok kötü.
Ay.
İğrenç Gürol kokusu.
Evet Gökçe gerçekten de çok kötü kokuyor. Burnumun direği kırıldı.
Benim de burnumu kapatıyorum. Ama Gürol hazır bayılmışken onu son bir kez daha trollemeliyiz. Aklımda son bir fikir var.
Aa, bilmiyorum benim çok tuvaletim geldi. Tuvaletim geldi. Aa, Gökçe burada kırmızı bir boya var.
Vay canına, bu boyayı alıp onu mu boyasak ne dersin?
Aa evet kıyafetlerini kırmızı yapalım Kerem komiserin.
Bence çok mantıklı bir fikir. Hadi gel benim yanıma gel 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 bakalım. Şöyle kıyafetlerini güzelce. Şurayı da şöyle, şunları da şöyle.
Gözünü de kırmızı yap.
Tamam, gözlerini de kırmızı yapıyorum.
<chuckles>
Şöyle şunu da şöyle yapalım. Yapalım yapalım bakalım. Şunu da yapalım. İşte bu. Bakalım. Ha?
<laughs> Gürol şunun haline bak. Gerçekten de çok kötü oldu.
Aha, uyanıyor galiba.
Aa, aa, ay, bayıldım galiba burada. Ha? Lan bu kıyafetler? Bu kıyafetler de ne?
Hop.
Aa!
Şöyle ona bir tane daha katalım.
Ah, ah, ne oluyor? Ne oluyor? Ah, havada uçan bir sprey var. Havada uçan bir sprey var. Ben bu şehirden gidiyorum abi. Ben bu şehirden gidiyorum.
<laughs> Ben bu sprey seni yiyecek.
Ben daha da burada kalamam.
Bu sprey burada ve seni yiyecek.
Aa, git buradan manyak sprey senin. Neler oluyor evimi?
Gürol spreyin onu yiyeceğini düşünüyor.
Evimi ruhlar bastı.
Ben sprey onu yiyeceğim. <laughs>
Aa, gidiyor gidiyor, şehirden gitti Gökçe.
Ay canına, gerçekten de gitti. Uçtu gitti vallahi korkak Kerem komiser. <laughs> Neyse bakalım.
Trollümüz başarılı oldu.
Evet, başarılı olduk. Neyse canım ailem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim arkadaşlar. Bir maceramızın daha sonuna geldik ve önümüzde daha çok uzun maceralarımız olacak. O yüzden şimdiden abone olup bildirimleri açarsanız bizim videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Sizleri çok seviyorum ve hepinizi kocaman kocaman öptüm.
Görüşürüz.